Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl bayrak yapılacağını öğreteceğim. Videomuz ilk önce like atın, bir zahmet. Abone olun. Zili de açarsanız ne zaman video veya short attığımda göreceksinizdir. Bu arada yakında Stick War Lego Savaşları başlıyor. Değil mi lan mantar? Mantar gel lan. Evet lan yere. Sen yürü lan. Aman ne seninle. İnşallah siz beni seviyorsunuzdur. Ben de sizi seviyorum. Like'ımız çok az ama inşallah like atarsınız, abone olursunuz ve zili açarsınız. Şimdi size bayrağımızı yapmak için ilk temelleri atmalıyız. İlk önce ilk önce ilk önce bir tane bundan alıyoruz. İsterseniz kendiniz boyayabilirsiniz böyle çubuğunu ama ben boyamayacağım. Direkt de ne yapıyorum? Bunu alıyorum. Zamanı durduruyorum. Dur lan, böyle değildi. Şimdi işte bu arada bu, bu, bu bir öğretici video. Melon X'de nasıl bayrak yapacaksınız diye. Beni öğrenebilirsiniz. Şimdi size ben birazcık karakterimi geriye götüreyim. Büyüteyim. Bu arada dışarıdaki sesler, dışarıda sesler oluyor, bir şeyler oluyor işte. Çok küçük oldu lan. Birazcık daha uzunlaştırayım. Birazcık bayrağı küçülteyim mi? Ama biraz. Şimdi işte tamamdır, bu kadar yeter. Şimdi işte bayrağımızı böyle yapın. Şöyle yapın. Bu komutlara girmelisiniz. Bunu da yapın. Şimdi işte bayrağımızın ilk temellerini attık. Bir de rengini yapmalıyız. Ben siyasi yapıyorum. Bu arada anlamını anladınız. Anlayanlar anladı. Şöyle. Şimdi işte üzerine dekorasyonlar ekleyeceğiz. Elbette benim en sevdiğim. Şimdi işte ne ekleyebilirim bir düşüneyim. Mesela bunu ekleyebiliyor muyum lan? Ekleniyor. Ya. O zaman çarpı yapıyorum. Şöyle şunu. Bu arada iki dakika olmuş. Bence ben bunu short'ta yayınlayayım. Şöyle yaptık. Bu arada şunları da beyaz.
Dur lan, bozuldu. İlk önce komutları girmeliyiz elbette bunlara. Dur dur. Görünmezlik, tamam. Şöyle şunları. Tamam. Bu arada siz istediğiniz dekorasyon ve istediğiniz rengi yapabilirsiniz veya çubuğu boyayabilirsiniz. Evet, başlatıyorum. Durun bir dakika, birazcık üste alayım. üç, iki, bir ve bayrağımız tamamdır. Böyle içinden geçebiliyorsun sanki daha yerdeymiş. Videomuz bu kadar. Shortumuz bu kadardı. O zaman au.